Uluslararası Silk Way projesi Kazakistan'ın imajının güçlenmesine ve turizmin gelişimine büyük katkı sağlayacak. Bu görüş yarışmanın jüri üyeleri tarafından dile getirildi. Yakın zamanda jüriye yeni uzmanlar da katıldı. Bunlar arasında Güney Kore'den ünlü dizilerin müziklerini besteleyen besteci Jeong Seong-min ve Kazakistan'ın tanınmış sanatçısı efsanevi MuzART grubunun üyesi Saken Maygaziyev yer alıyor. Bu müzik ve vokal yarışması ülkemizin yeni vizit kartı haline gelerek Kazakistan'ı uluslararası etkinliklerin merkezi olarak daha görünür kılacak. Silk Way Star Uluslararası Vokal Yarışması'nın galası bu cumartesi yirmi Eylül tarihinde gerçekleşecek. Tüm bölümler Jibek Joly Silk Way kanalı ve katılımcı ülkelerin televizyon kanallarında yayınlanacak.
Біздің Қазақстан имиджіне үлкен әсері болады деп ойлаймын.
Bence bu proje Kazakistan'ın imajı üzerinde büyük bir etki yaratacak.
Ішкі туризмнің дамуына жақсы әсер етеді деп ойлаймын.
Ayrıca iç turizmin gelişmesine de olumlu katkı sağlayacaktır.
Танымал жұлдыздар келіп концерт қойып, және олардың қызметкерлерінің өзі біздің Астанаға, Алматыға қызығушылық танытып жатқаны, асықпай келеді деген сөзді есту әлемдік деңгейдегі жұлдыздардан, ол біз үшін үлкен абырой.
Yabancı sanatçılar ve dünya yıldızları ülkemize geliyor, konserler veriyor. Menajerleri bile şehirlerimize ilgi gösteriyor, buraya gelmek istiyorlar. Bu bizim için büyük bir onur. Bu nedenle bu projeye gerçekten çok ihtiyacımız var.
Бұл жоба бізге жалпы ауадай керек деп ойлаймын.
어, 카자흐스탄은 정말
Ben daha önce yalnızca Kore televizyonlarında müzik yarışmalarına katıldım. Bu nedenle sadece Korece şarkıları değerlendirdim. Bu uluslararası projede ilk kez yer alıyorum. Farklı dillerde şarkı söyleyen yarışmacıları değerlendireceğim. Her birinin kendine özgü kültürü ve şarkı söyleme tarzı var. Elbette jüri olarak benim için önemli olan sanatçının vokal kalitesi ve performansı. Ancak sahne beni gerçekten etkilerse bir puan daha verebilirim.
다른 문화권의.